Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Corsa C sol ve sağ çamurluklarındaki sinyallerin üstüne kapak yapıştırmayı göstereceğim. Daha doğrusu benim aracımda eski bir kapak vardı, üstündeki kanalları kırılmıştı. Onları söküp yerine yenisini yapıştıracağım. N on birden sipariş verdiğim bu kapaklar geldi. Aslında montajı çok basit. Arkalarında üç M bantlar var. Silikonlu bantlar. Üstündeki e, koruyucusunu kaldırdıktan sonra yapıştırması gayet basit. Ben e, eski kapağı söktüm. Eski kapağı söker, söktükten sonra fark ettim. Onu yapıştırırken eski sahibi e, Japon yapıştırıcısı gibi bir yapıştırıcıyla yapıştırmış ve hep iz kalmış, bu fotoğrafta görünüyor. E, söktükten sonra orayı temizledim ama e, pek bir faydası olmadı. Ama yenisini yapıştırınca onları e, kapatacağına eminim. E, sökmeden önce üstündeki eski kapak da buydu. E, gördüğünüz gibi kırılmış. E, pek de sağlam montajını yapmamışlar. Sonradan herhalde düşmüş. Silikonla yapıştırmışlar herhalde. E, bunu söktüm, temizledim güzelce. E, sonra yerine dediğim gibi üç M e, silikon bantla, üstünde gelen üç M silikon bantla e, yapıştırdım. Şu şekilde. Sol çamurluktaki ve sağ çamurluktaki hem güzel bir görüntü oldu. Hem de sinyal yandığında e, akşamları e, gayet şık bir görüntü oluyor. E, bunları yapıştırdım bu şekilde. Yani siz de aracınıza yapabilirsiniz. Montajı çok basit. E, ben bunu yirmi liraya almıştım çiftini. Bilmiyorum şu anda internette ne kadar. Ama dediğim gibi e, gayet güzel. Diğer fotoğraflar da gelecek birazdan. Dışarıda da çektim. Güzel bir görüntü oldu. Kapı kolları krom. Onlara uyum sağladı. E, jantlara falan da uyum sağladı. Kapı kollarının altındaki çıtalar da krom. Onlara da uyum sağladı. Güzel bir görüntü oluşturdu. Şimdi birazdan dışarıda çektiğim fotoğraflar da gelecek. Bunlar da dışarıda daha güzel görüntü oldu. Birazdan uzaktan çektiğim fotoğraflar da gelecek. Ee, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.